Bu kadar bu. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Biz buradaydık. Yani ben buradaydım. Ee, hayırsever geldi. Ee, dedi ki Ramazan mübarek ay. İşte ee, ihtiyacı yani bu veresiye defterini istedi benden. Yani biz şaşırdık ilk önce. Yani hiç başımıza böyle bir şey gelmedi. Şaşırdım. Verdim. İşte hesap falan yaptık. Çizdik ettik tuttuk. Ee, her şeyi hesapladık. Sonra toplamını söyledim. Kapattı hesabı komple herkesin. Sonra bir e, kağıt verdiler elimize. Burada bütün e, veresiyeler bir hayırsever tarafından e, silinmiştir diye. Böyle gelişti yani. Vallahi bir miktar e, değil de bir rahat burada şimdi hep burası Göveçlik yani tekstil fabrikaları var, işçi kesimleri var. İşçi kesimlerin hesapları vardı zaten genellikle burada. Öyle, e, onların hesapları kapandı. Yani insanların yüzü güldü. Bir Allah razı olsun dediler. Yani insanlar mutlu oldu.
Denizli'de var mı öyle zaten aşağılarda?
Yani de, şöyle diyeyim, daha öncesinde eee şuralar.
Bir hayırsever geldi. E, defterinizi açınız dedi. Hesapları yapalım dedi. Ondan sonra yaptıktan sonra defteri aldı. Ne kadar olduysa miktarını geldi verdi. Ama söylemeyin dedi. Onu söyledi. Sonra müşterinin biri geldi birkaç gün sonra. O da demişti ki hesabımı çıkar. Ben de demiştim ki şu yazıyı okuyun. Şurada yazı yazıyordu. Onu okudu. O okuduktan sonra yazıyı sevindi müşterim. Biraz durumu zayıftı. Daha çok sevindi yani. Allah razı olsun dedi. Hele bir de böyle Ramazan gününde daha iyi oldu. Onlar da görenler de yazıyı gördükten sonra onlar da sevindi. Hatta daha iyi oldu dedi bizim için dedi. Onu söylediler. Yani hayırseverlerin yaptığı bu yardımdan dolayı kendilerinden Allah razı olsun diyorum. Dört tane bakkala gitmişler. Dört tanesini de ödemişler. Toplam yirmi bin T L olduğu söylenildi.